Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte izleyicilerle vs atacağız bayrak atıp. Ve Naruto ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar içlerinden geçeceğiz.
<laughs>
Aha.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen biz gönderelim bayrağı. Gelsinler bir vs atalım ya. Buradan bayraklar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Atatürk'üm, nasılsın? İyi misin?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Gururumuz.
Nasılsın abi? Nasılsın abi?
Ay,
Allah'a şükür iyiyiz. Nasıl olalım?
Naruto kanka sen
Tanıyor musunuz bizi abi?
Naruto'yu bir yerden biliyorum ama
Tanıdık tanıdık ya.
Ha.
çıkartamadım Naruto'yu.
Reis tanınmaz mısınız siz ya? Ayıp ediyorsun ha.
Teşekkürler abi.
<laughs>
Abi şey diyecektim. Biz izleyicilerle vs atacağız da video yapıyoruz. Katılmak ister misiniz abi?
Bana uyar. Süper olur hatta.
Tamam. Sen şey F4 olur mu?
Olur olur, fark etmez.
Tamamdır abi, o zaman biz hemen geçelim videoyu. Arkadaşlar şimdi girdik odaya. İnşallah güzel bir tane vs olur. Ve başladık. 20'de biter Naruto.
Ben niyet ettim pusmaya, evden çıkmıyorum.
<laughs> Lan dur, sesini
Çıkmıyorum.
Dur dur.
kapatayım buradan. Bir saniye. Nerede bu? Kapattım sesini. Sesim açık kalsın mı?
Kalsın, sen bilirsin.
Zaten yanımdasın değil mi?
Aynen öyle.
Ha. Arkadaşlar şey neydi?
Ne?
Neydi? Handcam.
Handcam.
Handcam çekmedik. Çünkü biraz uzun sürebilir bu. Ve öyle devam ediyoruz.
Ya handcam olunca karışıyor. Bir de Sasuke oyunun sesini kıs.
Kastım kıstım zaten.
O ne lan?
Biri gitti. Gel sen de kanka. Hop bunu da aldım.
Canı bir de aynen.
Kanka diyorum abi diyeceğim lan. Bu da gitti. Canım çok az. Canım çok az. Naruto kaçıyorum ben. Gelir ki bana. Dur kanka dur. Canımızı toparlayak oynayayım. Oynuyorum. Şeyle oynama ya. Neydi Naruto AVM ile. Şey dedik onlara.
Tamam, olur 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 olur. Aldım, kaç.
Ne yapıyorsun abi? Öl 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 öl. Aa. Çok iyi arkadaşlar.
Oğlum kaçma lan.
Aşağı. Bu gitti. Yeleğim kırıldı. 3 oldular bu arada. Öldüm mü? Aha. Lan öl. Ölmüyor adam.
Sasuke abi.
Efendim.
Biri bırak lan.
Uy dur.
The blue team is in the lead.
Öldüm. Öldüm.
Var ya. Maskara.
Uy. Bunu iyi aldım. Ay sıktım sıktım ona da. Uy. Neredesin? Gel abi. Gel abi. İyi zıpladık. İyi hasar verdik. Canı bir. Dalıyorum buna. Kaçıyor mu yoksa? Kaçtı. Öldü ama. Ah! Lan! Ay! Öldü sandım adamı. Lan adamı öldü sandım. Vallahi. 31 kilimiz var arkadaşlar.
Alabiliyorsan al diyordun he.
Kusura bakmayın kanka. Abi. Öldüm mü? Öldüm. Öldüm. Naruto bitir maçı ya. Hadi. Hadi ellerinize sağlık. Çık hemen, çık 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 çık, konuşalım arkadaşlarla.
Hemen çık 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 çık.
Reis süpersiniz ha.
Kankam siz ne yapıyorsunuz ya?
Teşekkürler abi, ellerinize sağlık.
Ne
<laughs> Naruto'yu alayım ben.
yapıyorsunuz öyle ya?
Ellerinize sağlık abi. Hani motordan oynuyorduk, uçaktan oynuyorduk abi. Uçaklar nerede?
Neyi anlamadım?
Uçakla oynuyorduk ya, uçaklar nerede abi?
İyi. Vallahi ben uçağı duymadım da motoru duydum, haberin olsun.
<laughs> Şaka yapıyorum abi, teşekkür ederiz.
Bir dakika ya.
Bir beleşiniz var da ben de alırım ya.
At.
Sizin popülerliğinize hava atarım ben kendime.
Olur olur abi. <laughs>
Hı hı.
Adamsın sen.
Ellerinize sağlık abi. Sizin de abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Elinize sağlık abi.
Bayağı fena oynuyor. Elinize sağlık.
Tamamdır, görüşürüz o zaman abi.
Cansınız, YouTube'da başarılar.
Çok teşekkür ederim abi. Bay bay abi. Ellerinize sağlık sizin de.
Allah'a emanet olun.
Haydi geçelim diğer VS'lere arkadaşlar. Arkadaşlar geldik ikinci VS'ye. Sana da geleceğim bir var, bir de zero.
Zero.
Zero ha.
Zero ne demek?
Sıfır.
Yo.
Vallahi.
Mal.
Ne demek?
Zero. Zero kola. Anladın?
Yani nasıl zero kala?
Oğlum zero kola var ya.
Nasıl yani?
Zero kola şekersiz, anladın?
Ben ne anlayayım abi?
Sıfır değil işte.
Ha, şekersiz kola.
Aynen zero kola.
<laughs> Anladım.
Salaksın yemin ederim Sasuke. Oğlum zero sıfır demek.
İşte. Yani şekersiz sıfır kola anladım.
Yo.
Espriyi anlamadım da ilk de ondan sonra anladım ben.
The blue team has scored for the first time.
Bu neyle oynuyordu? 4. Galiba alamamış. Aldım ikisini de arkadaşlar. Ay, sağdakini aldım da.
Bir bilin ne eksik.
Hadi. Bilin ne eksik? Naruto ne kill çalıyorsun be?
Hiç sıkıntı yok.
Bize kill bırak be. Bunu da aldık arkadaşlar. Bunu da aldık.
Oy.
Groza'ya geçmiş var ya.
Canları bir lan.
Killing spree for the blue team.
Uy! Gördün mü nasıl aldım?
Gördüm.
Bu da gitti. Gel abi.
Ulan vuracaksın diye vurmadım.
Nerede? Öldürdün.
Ya Sasuke ya.
Gitti bu. Uy! Çok iyi tahmin ettim. Akıl oyunları Sasuke ile birlikte. Ay! Canım çok az. Ya.
Ağlama lan, çalma bir şey.
The blue team is in the lead.
Sıkıntı, hiç sıkıntı yok.
Yat aşağı Naruto.
Hiç sıkıntı yok. Sana da geleceğim. Oy.
Uy, çok iyi alıyorum ya. Oynuyor muyum acaba ya?
Bu ne oğlum ya?
Ya niye çalıyorsun ya?
Hiç ağlama lan, çalmadım.
Mal mısın ya? Video bak, senin videon olsun bak ne yapayım, hepsini çalacağım. Lan! Kör olduk. Sıfır sıkıntı arkadaşlar.
Bak bak izle izle, 3'te 3. Bak geliyor 5'te 5.
Şu bug'u nasıl yapacağım ya? Aa yaptım, yemin ederim yaptım. Kaymadı. Kaysaydı şansım vardı. Yaptık valla.
Bak yapma bak. Bak haram.
Onun avradını.
Ne oldu oğlum?
Lan bir görsen nasıl vurdum, yemin ederim adam ile diyecek.
Evet sen like atıp abone olmayı unutma.
Neredesin? Uy!
Oğlum.
Full headshot. Full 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 full. Ah! Ah!
The blue team is heading
Ne oluyor oğlum, ne oluyor sen?
Lan!
perfect win.
Lan sen ne böyle değişik değişik hareketler yapıyorsun?
Abi ne yapıyorum ben?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay.
Ulan.
Lan böyle çok iyiymiş. Scope açmadan.
Helal ki.
Oy! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çık direkt, çık direkt Naruto. Çık direkt, çık.
Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Çık çık çık.
Alo abi.
Helal lan. Oğlum ben kayıp
Ellerinize sağlık abi.
eğlencesine girdim öyle. Eline sağlık kanka.
Ellerinize sağlık abi. Sizin de abi.
Eline sağlık kanki.
Elinize sağlık abi, çok iyiydiniz.
<laughs> Başka?
Nasipte varsa.
He.
Arkadaşlar abi bir videoya bir şey diyorsunuz mu?
Videoya bir şey demek ister misiniz diyor Naruto.
Oğlum yanındayım zaten, duymuyorlar mı beni?
He? Abi.
Aa, Sasuke
Aa, Sasuke senin sesin
Zero abi.
gelmiyor. Bir dakika.
gelmiyor.
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Abi Sasuke'nin sesi geliyor mu?
Abi Sasuke'nin sesi geliyor mu?
Yok gelmiyor bize.
Yok, gelmiyor.
Ha,
Çık Naruto.
Ha, Sasuke kapa
sesi.
Şu an geliyor mu?
sesini.
Şu an geliyor mu?
Kim?
Şu an geliyor mu abi?
Şu an geliyor mu abi?
Yok,
Yok
Geliyor.
bozulmuş ya.
Dur
bozulmuş ya.
Dur
dur abi, o zaman buga
Oyna.
abi, o zaman buraya girmiş.
girmiş. Ben buradan konuşayım.
Ben buradan konuş.
Tamam, konuş da.
Tamam konuş da.
Efendim?
Videoya nasıl sesin gidecek?
Videoyu nasıl gidecek?
Gider şu an.
Gider şu an.
Tamam.
Tamam.
Abi videoya bir şey diyorsunuz mu?
Abi videoya bir şey diyorsunuz mu?
Oğlum valla elimize verdiniz kardeşim.
<laughs> Yok
Oğlum şey yapacaktım bak.
Estağfurullah.
estağfurullah abi.
Yok yanınıza gelip zıplayacaksın. Kuyut atacaktım bak video başlık çıksın.
<laughs>
Kuyut attı falan yazardınız.
<laughs>
Kanka ekleyebilir misin beni?
Sasuke ekler
Sonra ekleriz
Sasuke ekler misin?
Sonra ekleriz abi videodan sonra.
abi videodan sonra. Sıfır sıkıntı.
Sıfır sıkıntı.
<laughs>
Hı, tamam kanka.
Tamamdır,
Tamamdır.
Tamamdır,
Tamamdır abi.
görüşürüz zaman abi.
görüşürüz zaman abi.
Ellerinize sağlık.
Görüşürüz abi.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Hadi görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Bay bay abi.
Bay bay.
Bay bay abi.
Öpücük tatlılar.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen bir sonraki
Fazla başaramadık ama yani yine iyiydi.
neye başar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yine iyiydi arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz, bay bay.